Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu için kahve falı ve tarot falı bakmak istiyorum. Mayıs'ın ilk haftasını yorumlayacağız. bir sekiz Mayıs haftasına niyet aldım. Fakat tabii ki geniş zamanlı görülerimiz de mutlaka olacaktır. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum falıma geçmeden önce. Ee, ve hemen kartlarımla başlıyorum. İkizler Burcu niyetine. Bakalım e, Mayıs ayı için nasıl bir başlangıç olacak? Şöyle kartlarımızla başlayalım. Evet. Kartlarımızı açarak başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi sevgili dostlarım, ilk olarak mücadeleden yoruldum diyen bir e, insan. Artık mücadele etmekten yoruldum. Bıktım. Yapmam gereken her şeyi zaten yaptım. Daha fazlasını yapamıyorum. Benim elimden daha fazlası gelmiyor diyen bir kişi. Ve bununla ilgili artık böyle hakkımı aramak istiyorum. Artık karşılığını almak istiyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Benim hak ettiğim şey bu değil. Benim hak ettiğim hayat bu değil diyen bir insan. Neredeyse bakın e, o kadar e, kötü bir durum içerisinde ki bu kişi. Normalde hani çok böyle sinirli olmamasına rağmen e, çok sinirli tepkiler vermeye başlamış olabilir. E, kalp kıran bir insan haline gelmiş olabilir. Çünkü böyle içimize bastırdığımız duygular, üzüntülerimiz, artık böyle kendimizi tutarız bir yere kadar ama sonrasında daha böyle küçücük şeylere de artık öfkelenmeye başlayabiliriz. Böyle bir durum söz konusu olmuş. Şimdi bu kişi özellikle e, var olan durumun dengesizliğinden şikayet ediyor. Yani bir öyle bir böyle olan bir durum. Bir türlü e, hakkının verilmemesi. Bu iş yerinde olabilir, aile hayatında olabilir bakın. Karşı tarafa gerçekten hak edildiği gibi davranılmıyor. Yani bu kişiye hak edildiği gibi davranılmıyor. Hak ettiği yerde değil.
Evet, bununla ilgili bir sıkıntı söz konusu, var olan enerjiden bahsediyorum şu an için. Fakat bakın, güzel bir fırsat geliyor. Yeni bir fırsat, hayatınızda bir yenilik, güzel bir olayın başlangıcı, yeni bir durumun başlangıcı görünüyor. Bir de böyle hayatınızda üçüncü şahıslardan artık böyle yani çok belki hoş bir tabir olmayacak ama yani gereksiz tavırları olan, gereksizce hayatınıza müdahale etmeye çalışan, hiç haddi olmadığı halde sizin hayatınıza karışabilen, işinize, evinize, ailenize, ilişkinize kadar dil uzatabilen insanlardan da artık sıkıldığınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Ve çıkarmak istiyorsunuz. Bu insanları hayatınızdan çıkartmak istiyorsunuz. Bununla ilgili zaman zaman böyle gerçekten fevrileşebilirsiniz bu ay içerisinde. Kalp kırabilirsiniz, kırıcı olabilirsiniz. Çünkü artık sabrettiniz, sabrettiniz ama hani bazı insanlar da böyle sabrettikçe maalesef devam ettiriyorlar, daha da büyütüyorlar yaptığı şeyleri. Bu da artık sizin sabrınızı sonlandırabilir. Karşı tarafa açık açık konuşabilirsiniz ve kendinizi bu anlamda ifade edebilirsiniz. Fincanımızla devam etmek istiyorum İkizler Burcu niyetine. Evet sevgili dostlarım, hemen böyle fincanımızı açar açmaz bir erkeğin yanında böyle bir at nalı gibi şansı temsil eden bir simgedir at nalı. Evet, bir erkeğin hemen yanında duruyor. Bir işle ilgili, kariyeriyle ilgili sizin veya bir yakınınızın böyle bir durumu söz konusu olacak dostlarım. Güzel bir gelişme, mutluluk, sevindirici, mutluluk verici bir gelişme olarak görünüyor. Şimdi iki kalp var. İki kalp böyle birleşmek istiyor yollarına, e, aynı yolda, daha doğrusu hayatlarına aynı yolda devam etmek isteyen iki birbirini seven kalp var arkadaşlarım. Bunlar, bu iki kişi bir yola çıkmış da olabilirler hali hazırda. Fakat bir tarafı sürekli dolduran, sürekli böyle gerekli gereksiz bir şeyler söyleyen, konuşan, bu ilişkiyi istemeyen, çekemeyen bir kişi, hatta kişiler olduğunu söyleyebilirim.
Evet, zirveye oynayan İkizler burcu. Zirveye oynayan, işin, işiyle ilgili, kariyeriyle ilgili planları olan, yeteneklerini artık hayata geçirmek isteyen veya eğitimini tamamlamak isteyen, daha fazlasını, daha fazlasını isteyen İkizler burcu dostlarım. Evet, zirve sizi bekliyor. Son derece e, azimlisiniz, kararlısınız ve bu kararlılığınızın sonucunda da zafer sizlerin olacak dostlarım. Evet, burada güzel bir kağıt da hemen çıktı. Çok aydınlık, üzerinde yazıları olan, güzel yazıları olan bir kağıt sizi sevindirecek arkadaşlar. Evet, burada bir kişi var. Ee, giden birisinin arkasından öyle bir kala kalmış, öyle bir baka kalmış ki yani hareket edemiyor. Şu an e, bu terk ediliş, bu birdenbire ortadan kaybolan insan bu kişiyi yıkmış. Yani karşısındaki insan birdenbire gitmiş, birdenbire bir şeyler bitmiş, birden terk etmiş ve hala şokta olabilir. Şokun etkisinden çıkamıyor olabilir. Bu e, geçmişte yaşadığı olayın hala izlerini taşıyor olabilir bu kişi. E, böyle bir durum söz konusu dostlarım. E, şimdi bir haber alabilir bu e, terk edilen kişi. E, terk edenle ilgili bir haber alabilir bu ay içerisinde. E, bu haber biraz düşündürüyor. Bakın, bu kişiyi biraz düşündürüyor ve bazı kararlara itiyor. Şimdi bu kararlar e, belki bu kişiye bir adım atabilirsiniz. Yani sizi terk eden kişiye adım atabilirsiniz derken bir iletişime geçmek isteyebilirsiniz, konuşmak isteyebilirsiniz. E, böyle bir karar da alabilirsiniz e, sevgili dostlarım bu ay içerisinde. Evet, burada askıya alınmış, beklemeye alınmış bir konu. E, artık diyor ki bunu bekletmeyin, bunu bekletmenize gerek yok. Bir an önce harekete geçmek gerekiyor. Önü ardı aydınlık bir konu. Bir iş başlangıcı olabilir, eğitiminizle ilgili bir durum olabilir veya sizin veya hanenizden, sevdiklerinizden birinin böyle bir başlangıcı var. Şimdi bir hane içerisinde dostlarım. Şimdi burada bu hane içerisinde iki kişi birbirine çok bağlı. Bir kadın bir erkek gerçekten birbirlerine çok bağlılar. Fakat böyle bir tanesi zaman zaman biraz böyle konuşmalarıyla, sivri sivri konuşmalarıyla karşı tarafı üzüyor, rencide ediyor olabilir. Yanlış kararlar al, alıyor, almak istiyor. Bakın bir taraf uyarıyor onu. Diyor ki doğru yolda değilsin, yanlış yoldasın, yanlışa gidiyorsun ama bu kişi dinlemiyor.
Uyardığı kişi asla dinlemiyor. Böyle bir sıkıntı bir hanede yaşanıyor diyor sevgili dostlarım. Sekizli bir zaman vardı. Ayın sekizi olarak yoralım. Ayın sekizinde böyle bir tutsaklığın bitmesi, bir şeyin özgürlüğüne kavuşması, bir kilidin açılması, bir düğümün çözülmesi gibi güzel bir olay, bir ferahlama yaşanacak inşallah. Sevgili İkizler Burcu'm. Evet. Bakın burada bir evle ilgili e, ev alma veya taşınma, yani ben buna ev alma diyeceğim arkadaşlar. Bir böyle fedakarlık yapılması gerekebilir. Belki bir adım atılması veya e, yani e, ya da böyle beklemeye almak gibi biraz daha hani sabır gösterilmesi gibi bir durum söz konusu olabilir ki buna gerek var, ihtiyaç var. Fakat sonuçta sonunda bu anahtar elinize geçiyor. İnşallah bu evi alıyorsunuz veya bir miras durumu söz konusuysa böyle bir pürüz yaşansa da sonuç olarak e, hakkınıza düşeni alıyorsunuz sevgili dostlarım. Tabağımızla devam edelim. İkizler Burcu bakalım. Şöyle tabağımıza da bir bakalım. Evet. Gözyaşları döken bir kadın. Çok ağlıyor, yani o kadar ağlıyor ki gerçekten hani aslında güçlü karakterli. Bu kadın e, hayatla belki de tek başına mücadele bile edebilecek güçte bir kadınken bir insanın böyle bir maalesef hani namertliği diyeceğim. Namertliğiyle yıkılmış, gözyaşı döken bir kadın var burada. Bu kadının e, hayatında e, önüne güzel fırsatlar çıkacak. Biraz böyle e, bu belki de yaşadığı şey. Onun için e, ne derler hani e, güneşten güneş doğmadan önce yaşadığı bir karanlık gece gibi. Yani ama o güneş doğacak, artık o karanlık gece sona erecek. O gözyaşları bitecek diyor fincan. Ee, çok güzel çıkmış sonu. İnşallah diyorum gözyaşları diner. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, bir işinizle ilgili e, bir işinizle ilgili bu işinize taş koymaya çalışan, engel olmaya çalışan balık etinde bir erkek var. Bu kişiye dikkat, bu kişinin yapacaklarıyla belki bir işiniz aksayabilir veya başlayacakken vazgeçebilirsiniz. Bir şeylerde böyle bir sıkıntı meydana getirecek bu erkek. Bu kişiye dikkat Mayıs ayı içerisinde kendi E, bakın kendi yön verdiğiniz şeylerde gidin. Kendi e, hedefleriniz doğrultusunda emin adımlarla ilerleyin. E, her şeye rağmen diyor. E, vazgeçmeyin. E, önünüze kim çıkarsa çıksın siz devam edin. Yolunuz açık ve aydınlık olacak sevgili İkizler Burcu'm. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma henüz abone olmayanlar için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ee, aynı zamanda yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Beni orada da yalnız bırakmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.